Hak yarattı alemi aşkına Muhammed'in, ayı günü yarattı şevkine Muhammed'in. Ol dedi oldu alem, yazıldı levhu kalem, okundu hatmi kelam şanına Muhammed'in. Hep erenler geldiler, dergaha yüz sürdüler, zikri tevhid ettiler nuruna Muhammed'in. Veysel Karani kazandı, ahir yine özendi, sekiz uçmak bezendi aşkına Muhammed'in. Öyle birisine ümmet olmuşuz ki Cenab-ı Hak her yanımızı nurlar ile doldurmuş. Bütün insanlığın özendiği, yıllardır takdir ettiği, peşinden gitti. Gitmekle selamet buldu. O Habibi Zişan'a Allah bizi ümmet eylemiş. Onu gül ile tasvir etmişler. Hak'tan aldığını halka dağıtan bir gül. Kendisi bütün peygamberlerin kokusunu bulunduran, bütün çiçeklerin kokusunu kendinde bulunduran bir gül. Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Öylesine ümmet olmaya çalışmak lazım ki bunun en başını salatu selam ile belirleyip ona selam ile özlemi, hayranlığı dile getirme, hasreti dile dökme, salatu selam ile söyleme. Bu bizim gün içerisindeki en belirgin yanımız olmalı. Ailemizin, bulunduğumuz meclislerin, gittiğimiz yolun bereketi olmalı. Ve onun dışında sünnet-i seniyesine uymak adına, ahir zamanda unutulmuş sünnetleri canlandırmak adına bir kere daha kendimize gelmemiz lazım. Zira gönül gözü günde bilmem ki kaç kere kirlenir. İnsan namazla bunu sildiği gibi her zaman salatu selam ile de kime ümmet olduğunu hatırlayarak, hangi yolda gittiğini hatırlayarak bir kere daha insan kendine gelmeli, bir kere daha dirilmelidir. İnsanın dirilişi baharın gelmesinden çok farklıdır. İnsana bahar gelirse, insan dirilirse kışlar bile bahar olur, dertler bile derman olur, geceler bile gündüz olur. Ama insan kendi içinde, kendi özünde dirilmezse devrilir. O zaman bahar gelse de görmez, bayram gelse duymaz, hiçbir neşesi kalmaz. Kur'an ayetlerine yabancı olur, namaza yabancı olur, yadeller gibi davranır kendine. Ve insanın kendine yaptığı kötülüğü hiç kimse yapamaz. O yüzden insan hakiki dostun Allah olduğunu bilmeli ve kime ümmet olduğunu da iyi hatırlamalı ki Allah'a giden yolun Efendimiz'den geçtiğini bilmeli. En güzel yolun, en kestirme yolun bir peygamber diliyle tarif edildiğini bilmeli. Bir peygamber yaşantısıyla gösterildiğini bilmeli. Ve öyle ki ahir zamanda insan gelmişse, bin bir günahın, bin bir fitnenin her yanda çağladığı bir dönemde gelmişse, bu kadar belanın olduğu bir dönemde gelmişse bilmeli ki bunun bir de öbür yönü var. Madalyonun bir de öbür yönü var. İşte orası da çok büyük fırsatların elde olması, çok büyük imkanların okula sunulmasıdır. Ondan dolayı bizim en büyük yanımız, en güzel yanımız, Allah'a bakan en belirgin yanımız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmamızdır.
Gönül diliyle kendimizi dinlediğimizde yine gönül diliyle cevap veririz. Başkalarının diliyle kendimizi dinlediğimizde kendimize dahi cevap veremeyiz. Ondan dolayı oturalım, kalkalım ve her zaman söylememiz gerekeni söyleyelim. Diyelim ki bizi sana ümmet kılana hamdolsun, kainattaki zerreler kadar hamdolsun, dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni diyen Yunus'un dilindeki, gönlündeki heyecanlar kadar Allah'ım sana hamdolsun, o dağlar kadar, taşlar kadar, seherdeki kuşlar kadar hamdolsun. Ne diyor Yunus? Ferişteler geldiler, saf saf olup durdular, beş vakit namaz kıldılar aşkına Muhammed'in. Havada uçan kuşlar, yaşarıp dağı taşlar, yemiş verir ağaçlar aşkına Muhammed'in. İmansızlar geldiler, andan iman aldılar, beş vakit namaz kıldılar aşkına Muhammed'in. Kim Yunus ede methi, över Kur'an ayeti, an vergil salavatı aşkına Muhammed'in. Allah'ım bütün sevdiklerinin dilinden dökülen salatu selamlar kadar Efendimiz aleyhissalatu vesselama salat ile selam olsun. Senin sevdiğin zatlar kadar, onların sana yakınlığı kadar, o kurbiyetlerden hasıl olan ibadetler kadar Efendimiz aleyhissalatu vesselama salat ile selam olsun. Senin ilmin kadar, senin malum olduğun işler kadar Efendimiz aleyhissalatu vesselama salatü selam olsun. Affedilmemiz için, onun yanında kabul kılınmamız için, onun şefaatinden faydalanmamız için, ona ötede komşu olmamız için ne kadar gerekiyorsa o kadar salat ile selam olsun. Bizim Efendimiz'e yer durdukça, gök durdukça salat ile selam eyle Allah'ım. Meleklerinin ibadeti kadar ona salat ile selam olsun Allah'ım.